Sayın Rektörüm, kıymetli hocalarım, çok değerli konuklarım, Köy Üniversitesi tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
İyileştirme doğrultusunda, yaşam standardını yükseltme noktasında harcayacaktır.
Yeni nesil ister istemez abimin söylediği gibi bir yapılaşma, bir rahatça bir oturabileceği bir ev şey yapıyor. Suyu havzası geçtiği için bundan biz yararlanamıyoruz. Karşı taraf mesela şehri tercih ediyorlar. Büyük bir ihtimal şeyler. Şehri mesela evlenecek şehirler şehir.
Onu söyle vereceğim.
Doğru. Doğru muhtarım. Aynen şekilde.
Aynı yere geliyor da şimdi herkes kendi yaşadığı yerden geliyor. Aynı yere çıkacağız.
Sistem bu.
Biz şimdi ara sıra milletvekillerimizi de davet edelim.
Aynen.
Şey yaparız. Onlar da gelirler.
Gerçekten öyle.
Memnuniyetle gelirler.
Hocam bu
Bu proje nereden ortaya çıktı? Aslında üniversiteler dışarıdan baktığımız zaman yıllardır kendi içinde bilimsel araştırmalara odaklanmış, öğrenci yetiştirmeye odaklanmış, belli ölçüde de toplumla, içinde bulunduğu toplum ve halkla kopuk olduğu için de eleştirilen kurumsal yapılardı. Ancak artık üniversiteler böyle değil. Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyoner liderliği ve ortaya koyduğu bir anlayışla 81 ile üniversite kuruldu biliyorsunuz ve bizim üniversitemizde kurulduğu 2006 yılından bu yana çok önemli gelişmeler kaydetti. Ciddi bir insan kaynağı, bilgi birikimi, kurumsal ve bilimsel altyapıya sahip oldu. Biz köylerde Burdur'un 180 köyünde hayvancılık daha doğru ve bilinçli hayvancılık nasıl yapılır diye eğitimlerimizi verirken şunu fark ettik. Kırsalda Sadece hayvancılık nasıl daha iyi yapılırı anlatarak kırsalda insanları üretmeye devam etmelerini sağlamak mümkün değil. Kırsalda yaşayan, köylerde yaşayan insanlarımızın çok daha başka, kentlerdeki insanlardan gibi çok daha başka ihtiyaçları var. Biz bu ihtiyaçların karşılanması noktasında neler yapabiliriz? Maneviyat ihtiyaçları var. Sağlıkla ilgili, sağlıklı yaşamla ilgili ihtiyaçları var. Çocuk yetiştirmeyle ilgili ihtiyaçlarınız var. Bilinçli çocuk yetiştirme. Son zamanlarda köylerde de hepimizin elinde birer akıllı telefon, sosyal medya kullanıyoruz. Akıllı telefondan birçok dijital platformlardan bilgi bombardımanına maruz kalıyoruz. Bunları doğru şekilde nasıl kullanabiliriz? Hayatı kolaylaştıracak şekilde nasıl kullanabiliriz? Nüfus giderek yaşlanıyor tüm dünyada olduğu gibi. Yaşlılık bilimi üzerine gerontoloji dediğimiz bölümlerimizdeki hocalarımız yaşlılık döneminde daha sağlıklı ve refah nasıl yaşanabilir? Bu konularda köylerde sizlerin öncülüğünde, sizlerin organizasyonuyla vatandaşlarımıza, abilerimize, ablalarımıza, teyzelerimize, amcalarımıza buradan devletin yetiştirdiği nitelikli uzmanlar olarak hocalarımız gelip bu bilgi ve tecrübelerini aktarmaya çalışacaklar. Bu konuda sizlerin köylerimizde bulunan büyüklerimizin, hemşerilerimizin, çocuklarımızın katılımı noktasında sizlerin çabası ve bu projeyi sahiplenmesi çok önemli. Bunların tek başına bir şey ifade etmediğini, içinde bulunduğumuz toplumun meselelerine eğer çözüm üretmiyorsak, o toplumun refahına, kalkınmasına, daha iyi şartlarda yaşam sürmesine katkı sağlamıyorsak bir şeyleri eksik yaptığımızı hissediyoruz. O nedenle adına Köy Üniversitesi dediğimiz bu projeyi arkadaşlarımızla birlikte sosyal hizmet bölümündeki hocalarımızın öncülüğünde bu projeyi tasarladık. Uygulamaya geçeceğiz. İnşallah bu ay sonunda artık uygulamaya başlıyoruz. İlk etap belirlediğimiz 25 köyümüzde bu çalışmaları yapacağız. Tabii bu sahada gördüğümüz ihtiyaçlar doğrultusunda da bunu geliştireceğiz. Diyelim ki köyümüze geldik, Çine köyüne geldik. Orada köylerimizle, vatandaşlarımızla buluştuk, hocalarımız. Biz de mümkün olduğunca bu buluşmalara eşlik etmeye çalışacağız programımız el verdiğince. Ve vatandaşlarımızın ortaya çıkan, bizim görmediğimiz başka ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda da yine yeni programlar, yeni bir takım açılımlar da geliştirmeye devam edeceğiz.
Biz ne yapmak istiyoruz? Köydeki yaşam kalitesini arttırmak istiyoruz. Üniversitemiz yaklaşık 5 yıldır hayvancılık odaklı kalkınma projesi çerçevesinde eğitimler düzenliyor. Yani büyük bir grup köy nüfusuna eğitim verildi. Biz bu daha önceden başlatılan projeyi farklı bir boyuta getirmek ve sadece hayvancılık odaklı değil, aynı zamanda kırsal kalkınmanın farklı boyutlarını da kapsayacak şekilde gerçekleştirmek istiyoruz bu projede.
Bunun bir boyutu ekonomi, bir boyutu sosyal, bir boyutu kültürel, çevresel, manevi ve hayatta kalım temelli. Yaşam kalitesini arttırmayı amaçlıyoruz. Akademisyenlerin, öğrencilerin temaslarını arttırmak istiyoruz. Bu proje kapsamında akademisyenlerimiz bir araştırma yapmak istediklerinde köy üniversitesi onlar için bir zemin olacak. Ya da sizin köyde ihtiyaç duyduğunuz bir bilgiyi ya da bir beceriyi kazanma konusunda akademisyenlerimiz aracı olacaklar. Kültürel kalkınmayı desteklemek gene bir başka çerçeve, önemsediğimiz şey ve bu aynı zamanda da sadece eğitim odaklı değil, aynı zamanda da köyden öğrenmeye gelmeyi hedefliyoruz. Başta öğrencilerimiz olmak üzere hocalarımızın da sizden öğrenecek çok şeyin olduğunu biliyoruz ve bu çerçevede de köyde gönüllü çalışmalarla öğrencilerimizin köyde var olmasını hedefliyoruz. Hem böylece köyde yapılabilecek işlere öğrencilerin el atması, aynı zamanda köyde de bu yaptıklarıyla öğrenmelerini hedefliyoruz.